Tabu bilir bu beri. Çar mi bu ne? Şimdi asker cızan mı? Ve kabe cızan mı? Zanı mesele bu. İşte babam cızan mı? Dakika ya şimdi askeri. Çar geldiğimde bu. Açım ya açım esaman cırda da bir bayram paşa. Müdür Ruki ez nizami ki ad ko asker abi. Bu Yılmaz buraya getirdiler mi? Yani Yılmaz hani ne var ha? Bu Yılmaz günü. Gavakala Yılmaz günü bu çabim abi bu. Gotçi elmaz günay. Vaspire kay mes patos. Et de maram kurban bu. Elmaz günay nanat el bandera maruni ke ana yere varabe. He. He. Ola ki amal vedim go amal bandera runi ke bajam. Runis mu go patos abi ana yere. Mizekir jibame. Beş dakika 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 çüne çüm mizekir jibat ve arabe sore kapali. Bu el peyim deri bakir deri nizamiyim. Şu bersama cerdezabiyim. سامادر بایرام پاشا سامادر دادی. الوی دیم گو هوا لو هلا تل نظامیه از هر میزیم تب خیر آتی. اچو میزه کرد یا تا پیچاندیه لسر نگیل سر هوا. نگیل سر هوا. مگو یلواز بی خوش کردم. مگو خوش بود. از کن نرسم. مگو دیار باکن قربان نیست. بی امر نوسا بیم بودایی. یعنی امر کی از دارم بیم. امر Vidana bayram paşa. Evet. E evci emledin herhalde. Ha. İce yüz başı yeme. Kısa hat gittane. Fatos dağıt görüşme. Hı. İce mıdkır saat günü bir saat. Fatos günü ya. He. Fatos pide kayı bu. Evet.